Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslanla birlikte bugün davardayız. Oğlum aslan. Petrol de buradaymış. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum. Heykeltıraş. Dur oğlum, dur oğlum. Dur oğlum. Bir tane de sıçan vardı. Bizim av köpeğimiz vardı. Nereye gitti? Davar yayılıyor arkadaşlar. Bak. Dur lan. Lan sürtünme lan. Sürtünme oğlum. Petrol. Aslana bulaşma. Aslan seni var ya. Yiyir yiyir. Yani aslanın dokunuşu seni ikiye böler. Dur kızım. Şu dalı alalım. Dalı alalım. Durun, korkmayın keçiler. Beni yabancılıyor musunuz? Evet, yemişen yiyelim arkadaşlar, yemişen. Bunun ne olduğunu bilen var mı? Biz yemişen diyoruz. Siz tavşan elması falan dersiniz de tavşan elması değil. Bu yemişen. Keçilerin en sevdiği şey kara tiken. Fare geldi. Fare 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 fare. Fare gel. Fare fare fare. Bu da benim yeni av köpeğim arkadaşlar. Fulin. Yeni Fulin'imiz. Fulin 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 Fulin. Gel kızım Fulin. Fulin gel. Aslan. Davar için icatsın. Davar bizim çiftliğin oraya geldi arkadaşlar. Abimgilin az bir işi var. Ben bakıyorum. Bak. <laughs> Ya petrol. Kaşınma ya. Aslan ne kadar terbiyeli köpeksin lan sen. Allah billah. Yani.
Aslan. Tut onu. Tut. Oğlum. Oğlum aslan. Oğlum aslan. Aslanın bir duruşu var arkadaşlar. Onu bir yapsın. Ha, fare geldi fare. Fulin Fulin Fulin. Fulin. Gel kızım gel. Petrol. Fulin gel. Anam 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 anam. Fulin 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 Fulin. Kızım Fulin. Yeni av köpeğimiz Fulin. Fulin Fulin. Anam aferin kızım aferin. Gel Fulin. Fulin gel. Sıçan sıçan. Lan bu davarı ne kadar korkutmuşlar lan bunlar. Bana mı öyle geliyor, beni mi yabancıladılar? Davara biraz hard davranmışlar herhalde. Aslan. Aferin oğlum. <laughs> Aslanın kankisi. Aslandan çok güzel anlaşıyor arkadaşlar. Flynn gel kızım. Bu şinir, eşinir. Arkadaşlar bu şey ee, you know Flynn'in sahibinin köp şey köpeği. Sami dayının. Adam öldü gitti, av köpeğini bırakmadı ya. Vallahi billahi. Hemen hemen yetmiş, yetmiş beş, seksen hemen vardır hemen hemen yani o abimiz. Hala üç tane av köpeği yavrusu varmış. Bir tanesi de bu. Flynn. Kızım. Flynn. Flynn, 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 Flynn. Gel. Aferin Flynn. Aferin kızım. Çok uyanık ha. Harbi çok uyanık olacak. Hafiften de biraz baraklık var. Aslan koku alıyor arkadaşlar. Aslan oğlum. Yola çıkma. Allah koku aldı gidiyor bak. Bugün perşembe, yola çıkmayın. Lan yola çıkma. Gel. Aman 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 aman. Yola çıkma. Gel oğlum. Gel. Geliyor bir dangalağın birisi. Size çarpar marpar. Bir erkek de burada var. Petrolün arkadaşı. Erkek ya. Köpeklerin ya. Koyunların nasıl yabancılığı. Neyse. Meyveye dokunmayın.
<laughs> Lan cesaretli lan. Artık petrolden mi ne cesaret alıyor da. Allah cesaretli arkadaşlar. Siyah kolbez. Uyuma lan. Uyuma lan. Uyuma. Gel Fulin. Gel kızım sen. Fulin yabancılığa dua et buraları. Yoksa seni çiğ çiğ yer, çiğ çiğ. Fulin gel kızım. Sen uyuma kızım. Ne alaka lan senin bacağın nasıl, niye eğri? Ha, bir tanesinin bacağı kırıldıydı, o mu acaba? Eğri tutmuş demek ki. Aslan! Oğlum! Tepeleri gözlüyorsun. Bir koku mu alıyorsun? Bak uyuma. Fulin biraz sana alırsa. Petrol! Git lan şuradan. Yalak petrol. Ana erkek lan. Junior dayıları salmayayım junior dayıları. Seni çiğ çiğ ile çiğ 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 çiğ. Ne? Tabii güçsüz buldun değil mi onu? Gel Fulin sen. Lan! Uyuma lan! Sen ne karışıyorsun ya? Sen ne karışıyorsun? Petrol tut lan. La çarparım ha. Hadi. Uyumayın lan Fulin'e. Fulin gel kızım sen. Sen elini kana bulama Fulin. Etme eyleme, sen elini kana bulama kızım. Pardon, elini değil dişlerini. <laughs> Bak kanki olmaya başladılar. <laughs> Fulin'in kuyruğu yavaş yavaş kalkmaya başladı. Biraz daha zaman geçirse ikisi oynar. <laughs>